Ekmeğin karneyle alındığı yıllardı. Ülke siyasi kriz gündemiyle meşgulken gıda ve ihtiyaç maddeleri tüketimine gelen sınırlamalar halkı perişan ediyordu. otuz yaşında bir girişimci iki yüz ortak toplayarak motor fabrikası kurdu. sekiz yüz elli kişinin çalıştığı bu fabrika yılda beş bin adet yüzde yüz yerli dizel motor üretiyordu. Bu genç girişimci üstün başarılarla mezun olduğu İstanbul Teknik Üniversitesi'nden Almanya'ya gönderilmiş, Alman ordusuna tank imal eden Deutz Motor Fabrikası'nda baş mühendis olarak Leopard tankları üzerinde patenti kendisine ait çalışmalar yapmış, yirmi yedi yaşında doçentliğini almış olan Necmettin Erbakan'dı. İkinci Dünya Savaşı'ndan yıkımla çıkmış bir ülkenin kalkınma seferberliğini bizzat yaşayarak öğrenmiş ve Almanya'nın kurduğu milli sanayiyi biz de Türkiye'de kurabiliriz diyerek ülkesine dönmüştü. Akademik çalışmalarına paralel olarak yürüttüğü motor fabrikası girişimi daha sonra Pancar Motor Fabrikası'na dönüşecekti. bin dokuz yüz altmış bir yılında Türkiye'nin ilk yerli otomobili devrimin fikir babası olan ve yöneticileri ikna ederek projeyi hayata geçiren Erbakan, bin dokuz yüz altmış beş yılına gelindiğinde akademik kariyerine profesör unvanını ekleyecekti. Deha mühendisliğiyle parlayan bu yıldızı aslında fabrikasını kurduğu ilk yıllarda dönemin başbakanı Adnan Menderes keşfetmişti. Öyle ki başbakan fabrikasını gezerken Erbakan'a "Ne istiyorsun? Paraysa para, adamsa adam, döviz tahsisatını almak için sen gitmeyeceksin. Bakan sana gelecek" diyerek cesaret veriyordu. Ne var ki ülkede siyasi fırtına kopmuş, darbeyle başbakan idam edilmişti. Aslında başbakanı idama götüren yirmi yedi Mayıs darbesi, Erbakan'ın hayalini kurduğu ve yeni yeni filizlenen milli sanayileşme hareketini de baltalıyordu. Odalar Birliği Sanayi Dairesi Başkanı iken tüm bankalardaki mevduatın yüzde sekseninin İstanbul, Ankara ve İzmir'deki büyük şirketlere aktarıldığını, koskoca Anadolu sanayisine ayrılan yüzde yirmilik tahsisin de yetersiz olduğunu görünce bu dengesizliği düzeltmek istedi. Odalar Birliği Başkanlığı'na aday oldu. Anadolu'nun desteğiyle seçimi kazandı.
Ancak dönemin iktidarı dört ay süren başkanlığını polis zoruyla elinden aldı. Yılmadı. Aynı yıl Konya'dan bağımsız aday oldu ve üç vekil çıkaracak kadar oy ile meclise girdi. Artık meclis kürsüsünde tek başına yerli tüccar ve sanayiciyi yabancı sermayeye ezdirmemenin mücadelesini veriyordu. bin dokuz yüz yetmişte partileşen onun bu fikri bir harekete, yıllar içinde bir davaya dönüşüyordu.
Herhangi bir kimse Malazgirt'te inanışının şahlanışını yaşamadan, Kosova'da, Niğbolu'da bir kılıç olup parlamadan, Ulubatlı Hasan olup İstanbul'u fethetmeden, Sultan Fatih olup atını denize sürmeden, Kanuni, Kanuni olup şanlı ordularıyla Avrupa'nın içine yürümeden, Seyyid Çavuş olup iki yüz, iki yüz, iki yüz elli kiloluk mermiyi ya Allah deyip namluya sürmeden, bir insan, bir insan Sakarya'nın siperlerine girmeden ve Kıbrıs'ta düşman tahkimatının arasından geçmeden milli selametin ne olduğunu anlayamaz.
Ve siyasette devam ettirdiği mücadelesi kırk bir yıl sürecek, beş partiye mal olacak, hapisler, yasaklar, engellemelerle geçen bu yıllar içinde aralıklarla ve koalisyonlarla kırk ay başbakan yardımcısı, sadece on bir ay başbakan olarak yönetime gelecekti. Sanayileşme ve ağır sanayi konusundaki tecrübesiyle yer aldığı bütün koalisyonlarda Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı Erbakan ve ekibine veriliyordu. Hoca, günü geldi Kıbrıs Barış Harekatı'nın emrini verdi, günü geldi dünyaya meydan okudu.
Bana ne Amerika'dan? Bana ne Amerika'dan?
Erbakan, kısa koalisyon ortaklığı döneminde her fırsatta sanayileşerek kalkınma idealini milletiyle paylaşıyordu. Ve nihayet Bakanlıklar Arası Ekonomik Kurul Başkanı olan Hoca, bin dokuz yüz yetmiş altı yılında bir devri kapatıp yeni bir devir açtığını dünyaya ilan ediyordu.
Ülke sathına yayılmış iki yüz on dokuz fabrika ve tesis için düğmeye basıldı ve bir bir açılmaya başlandı. Her açılışta milletle kurdele kesen Erbakan adeta yeniden diriliyor, esiyor, coşuyor, coşturuyordu. Ağır sanayi hamlesini devam ettirebilmek için Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı yeniden düzenlenmiş, dört büyük koordinatörlük meydana getirilmiş ve ayrıca bakanlığa bağlı olarak bütün sanayi kuruluşlarıyla milli sanayi hamlesini mali açıdan desteklemek, yurt dışındaki işçilerimizin birikimlerini sanayileşmede kaynak olarak kullanabilmek ve halkı da sanayileşmeye ortak etmek için Devlet Sanayi ve İşçi Yatırım Bankası DESİYAB kurulmuştu. Bugün bile Türk sanayisinin yapı taşlarını oluşturan kuruluşlar bir bir faaliyete geçiyordu. Aynı zamanda Türkiye'nin bütün otoyolları yap, işlet, devret modeliyle hiçbir kaynağa gereksinim duyulmadan İtalyanlara verilmiş ve on beş yıl içinde devredilmek üzere imzalar atılmıştı. Milli sanayi ve manevi kalkınma heyecanı millet tarafından da benimsenmişken bin dokuz yüz yetmiş sekizde iktidar ortaklığı dönemi sona eriyordu. Ona göre bu emperyalist güçlerin ve Amerika Birleşik Devletleri'nin bir oyunuydu.
Çünkü bu Adalet Partisi hükümeti Türkiye'yi kendi gücüyle kalkındırmak zihniyetiyle yürümüyor, tam tersine Batı mallarına ve yabancı sermayeye pazar yapma peşindedir.
on iki Eylül darbesiyle gelen siyasi yasaklar, Erbakan'ın milli sanayi hamlesini kendisiyle birlikte adeta yasaklı hale getiriyordu. bin dokuz yüz doksanlı yıllara gelindiğinde ülke sadece zaman kaybetmemiş, dışa bağımlı ekonomik politikalarla millet krizlere mahkum olmuştu.
kırk sene evvel araştırma baş mühendisi olarak çalışmış bir kimseyim. Onun için Türkiye'de elimize fırsat geçer geçmez, hayır, bu silahları biz kendimiz yapacağız. Zaten biz Kıbrıs Harbi'ni yaptığımız zaman Amerika bize silah ambargosu koydu. Öyleyse silahı biz yapacağız. iki yüz tane tesis. Bu iki yüz tane tesis Türkiye'nin her tarafına yayılmıştır. Bütün Türkiye'nin muhtaç olduğu çelik sanayi, harp sanayi, bütün bunların hepsini ihtiva eden tesisler. Biz bunların yetmiş tanesini iki senede bitirdik.
Mecliste muhalefet olarak yer alan Erbakan, mevcut iktidarlara ne yapılması gerektiğini her fırsatta anlatıyordu. Ona hayalperest diyenlere bu sefer de yaptıklarını referans gösteriyordu.
Fabrika kurmaktır. Biz Türkiye'de aynı zamanda uçak yapacağız, tank yapacağız. Ama yüz bin uçak, yüz bin tank değil. Ve biz bu yüz bin yapan motoru da kurduk. Hemen size şunu söyleyeyim ki işte aramızdaki fark bu. Bizim gerçekleştirdiğimiz şeyleri siz hayal bile edemiyorsunuz.
Nihayet millet, yirmi yıl önce sanayi hamlesinde heyecanlı ve inancını paylaştığı hocasını yerel seçimlerde hatırladı ve iki yıl sonra Haziran bin dokuz yüz doksan altı yılında sandıktan başbakan olarak çıkardı.
Sadece on bir ay sürecek bu koalisyon iktidarı döneminde yine milli sanayi ve kalkınma hedefiyle efsaneleşecek ekonomik kararları bir bir hayata geçiriyordu. Havuz sistemiyle bir gecede otuz milyar lira hazinede topluyor, bir haftada altı ülke gezerek D sekizi kuruyordu. Öyle ki birbirleriyle komşu olmayan, hatta ekonomik ilişki bile kurmayan bu ülkelerin devlet başkanlarını Çırağan'da topluyor, onlara birlik imzasını attırıyorken, teknokrat ekibiyle bu ülkeler arasında konsorsiyumla uçak ve kamyonet üretimi gibi yüz otuz projenin startını veriyordu. Yarım asır önce başlattığı siyasi hareket, kendi deyimiyle oy almak için değil, Allah'ın rızasını kazanmayı amaçlıyordu.
Çünkü ben vatanımı seviyorum. Çünkü haksızlıkların karşısındayım. Bana oy versinler diye yapmıyorum. Ben bunu Allah rızası için yapıyorum.
Türk siyasi hayatının kara lekesi yirmi sekiz Şubat'la Türk sanayisinin üzerinden tanklar geçirilirken Anadolu'nun dahi profesörü, düşünen adam, savunan adam, şefkatin başbakanının mücadele yolunu siyaseten kapatsa da o son nefesine kadar milli davasını savundu. İlerleyen yaşına rağmen o ülkesinin gerçeklerinin farkındaydı ve duyguları gözyaşlarına yansıyordu.
Amcamın yanında sınıfta olduğum için onuruma dokundurmadığından dolayı ben mektepte yemek yedim diyorum. Halbuki param yok, kantine yemek yiyemiyorum. Bu bizim yavrumuz. Bu bir kişi değil. İki milyon insan.
Onun yıllar önce ortaya koyduğu, kalkınmanın milli formülleri karşısında sömürgeci güçlerin oynadığı oyunu Türkiye anlamakta gecikse de, aynı tarihlerde, aynı şartlarda olan Güney Kore gibi ülkeler kalkınma hamlesini gerçekleştirdi. Sanayileşmenin Gizli Tarihi adlı kitabında bu konuyu inceleyen Güney Koreli Cambridge Üniversitesi İktisat Profesörü Ha Yon Cheng'in emperyalist ülkeler için söylediği, "Onlar size kendilerinin ne yaptıklarını değil, ne yapmanız gerektiğini söylerler" sözü, hocanın kırk yıl önceki sesinin kıtalar ötesinden anlaşıldığını gösteriyordu.
kırk senedir ben siz anlayacaksınız diye bekliyorum. Bir de bakıyorum ki başınızı yarmışsınız, gözünüzü yarmışsınız, ağlayarak geliyorsunuz. Ben size ne diyorum ya? Bu kapıya gelmekten başka çare yok.
Yine bir Şubat günü kendi ifadesiyle Hakk'a yürüyordu. Türkiye gözyaşlarına boğuldu. Kulaklarda ağır sanayi, adil düzen, milli sanayi ve manevi kalkınma, lider ülke nidalarıyla gönüllerde naif bir tebessüm bıraktı.
Aziz milletimizin inançlı, milli görüşçü evlatları olarak yarın Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şefaatine vesile olmamızı temin etmesini Cenab-ı Allah'tan diliyorum. Bizi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yolunda yürütmesini diliyorum. Onun yolundan, onun ışığından, onun feyzinden istifade etmek suretiyle yeni bir dünya kurmamızı nasip etmesini ve bütün insanlığa onun ışığıyla saadet saçılmasına vesile olmamızı bizlere nasip etmesini diliyorum. Bu dileklerle hepinizi bir kere daha alnınızdan öper, bağrıma basarım ve Cenab-ı Allah'tan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın en çok memnun olduğu ümmetinden olmamızı bize nasip etmesini dileyerek gözlerinizden öpüyorum. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.